Merhabalar gençler, sizlerle bu deneyimizde kablosuz bir şekilde enerji transferi gerçekleştireceğiz. Bunun için gerekli olan aletler, bir güç kaynağımız var. Daha sonra bu şekilde bir multimetremiz var. Gerilimi buradan ölçeceğiz. Daha sonra enerjiyi transfer edeceğimiz indüksiyon bobinimiz var. Daha sonra da enerjinin transfer edileceği bu şekilde bir bobinimiz var. Bobinimiz 600 sarımlı bu şekilde bir bobin. Bunun üzerinde sadece bobin teli var. Bakın başka üzerinde herhangi bir şey yok. Bobin teli buraya sarılmış. Enerjiyi buradan buraya kablosuz bir şekilde transfer edeceğiz. Ve şimdi kablo bağlantılarımızı gerçekleştirerek deneyimize başlayalım. Bakın güç kaynağımızın üzerinde iki tane çıkış var. Buradan doğru akım alıyorsunuz. Buradansa alternatif akım alıyorsunuz. Bu deneyin gerçekleşebilmesi için ihtiyacımız olan alternatif akım. Dolayısıyla biz çıkışımızı buradan alacağız. Bunun nedenini de neden alternatif akımı kullandığımızı ve kablosuz bir şekilde enerjinin nasıl transfer edildiğini deney sonunda açıklayacağım. Şimdi bağlantılarımızı gerçekleştirelim. Alternatif akımda biliyorsunuz yön sürekli değiştiği için nereden kabloyu bağladığımızın bir önemi yok. Zaten yön sürekli olarak değişiyor. Buradan çıkışımızı aldık. Bu şekilde indüksiyon bobinimize geldik. Bakın şuna herhangi bir bağlantı yapmadım. Bunda herhangi bir bağlantı yok. Şimdi güç kaynağımızı çalıştırıyoruz. Ve voltajı da 6 ile 8 arasına getirdik. Şimdi bunun üzerinde acaba bir voltaj oluştu mu? Bakın herhangi bir bağlantı yok. Voltaj oluştu mu? Bunun için de ölçü aletimizle ölçeceğiz. Bakın şu an uzak mesafede olmasına rağmen 0,2 volt değerini ölçüyor alternatif akım. Bunu yaklaştırdığımız zaman bu voltaj değeri daha da artacak. Bakın 4, 5 gitgide artıyor. Bakın herhangi bir bağlantı olmamasına rağmen voltaj alıyoruz şu anda. Yaklaştırdıkça daha da artıyor. Bakın 1,4 daha da arttırdık. 2, 2'yi geçti. Bakın içinden geçecek olursa, bu şekilde geçecek olursa çok daha yüksek voltaj alıyorsunuz. Yani bunun içi boş. Bakın herhangi bir şey yok. Bunun içi boş. Fakat burada etki sonucunda ne yapıyor? Bunun üzerinde de bir voltaj oluşmuş oluyor. Bakın uzakta herhangi bir temas olmasına rağmen voltaj alıyoruz. Ve yaklaştırdıkça bu voltajın değeri artıyor. 1,7. Bakın bu şekilde voltaj değeri alıyoruz. Evet, şimdi isterseniz oluşan bu akımı ölçelim. Bunun için multimetre cihazımızı akım konumuna getirdik. Bu şekilde güç kaynağımızı çalıştırıyoruz. Bakın akıma dikkat ederseniz sürekli olarak bir artı bir eksi. Bunun ne anlama geliyor? Akım demek ki sürekli yön değiştiriyor. Bir artı yöne doğru, bir eksi yöne doğru sürekli yön değiştiriyor. Bir de dikkat ederseniz büyüklüğü sürekli değişiyor. Çünkü burada oluşan akım alternatif akım. Alternatif akımın da yönü ve şiddeti sürekli olarak değişen akımdır. Gördüğünüz gibi akım 1 sıfırdan maksimuma çıkıyor. Daha sonra maksimumdan tekrar sıfıra iniyor. Ve daha sonra ters yöne doğru tekrar maksimuma, tekrar minimuma sıfıra iniyor. Bu şekilde akımın yönü ve şiddeti sürekli olarak değişiyor. Bakın arada mesafe var gördüğümüz gibi. Mesafe olmasına rağmen halen daha akım değeri ölçebiliyoruz.
Bunu yaklaştırdığınız zaman akımın şiddeti de gitgide artacak. Bakın yaklaştırdığımız zaman gördüğümüz gibi akımın şiddeti de artıyor. Daha da yaklaştıracak olursak bu şekilde akımın şiddeti daha da artmış olur. Ve yönü ve şiddeti sürekli değişiyor. Çünkü burada üretilen akım alternatif akım. Bakın herhangi bir kablo bağlantısı olmasına rağmen buradan bu şekilde elektrik akımını oraya transfer etmiş oluyoruz. Bir de buna lamba bağlayarak daha net görelim. Acaba gerçekten enerjiyi transfer ettik mi? Bir lamba ile ölçelim. Lamba acaba yanacak mı? Yani herhangi bir bağlantı olmadan acaba lambayı çalıştırmayı başarabilecek miyiz? Evet, bak bu şekilde kablo bağlantılarını yaptım. Sonra bunu küçük bir lambamız var. Bunun üzerine bağlayacağız. Evet, bağlantılarımızı gerçekleştirdik. Evet, şimdi bakın herhangi dediğim gibi bakın şurada şu güç kaynağı ile herhangi bir bağlantı yok. Bu tamamıyla bağımsız. Birbirinden bağımsız bu şekilde. Lambamız acaba bu şekilde herhangi bir kablo arada olmadan, yani güç kaynağı ile herhangi bir kablo arada olmadan acaba çalışacak mı ona bakacağız. Güç kaynağımızı çalıştırdık. Evet, şimdi bakın mesafe uzak olduğu için şu anda lambada herhangi bir şey yok. Yaklaştırdıkça lambada yanma başlayacak. Bakın gördünüz mü? Arada mesafe olmasına rağmen, bakın şu arada mesafe olmasına rağmen, temas etmemesine rağmen lambamız yanıyor. Yaklaştırdıkça bakın lambanın şiddeti artıyor. Uzaklaştıkça azalıyor. Bakın arada mesafe var. Bu kadar mesafe olmasına rağmen, yani 1-2 santimetreden fazla mesafe olmasına rağmen lamba ışık veriyor. Ve yaklaştırdıkça bu ışık şiddeti ne yapmış oldu? Artmış oldu. Lambanın ışık şiddeti artmış oldu. Bakın. Şöyle olduğu zaman daha da parlak yanıyor zaten. Tam içine geçecek olsam daha da parlak yanar. Lamba patlamasın diye çok fazla gitmiyorum. Bakın temas etmemesine rağmen boşta herhangi bir bağlantı yok. Bakın kablo bağlantı tamamıyla boşta. Fakat burada ne yapmış oluyoruz? Enerjiyi kablosuz bir şekilde transfer etmiş oluyoruz. Gördüğünüz gibi lamba çalışıyor. Evet, şimdi bunun nedenini anlatalım. Nasıl bu olay gerçekleşiyor? Kablosuz bir şekilde elektrik nasıl buradan buraya aktarılıyor onu aktaralım. Şimdi gençler biliyorsunuz alternatif akımın yönü ve şiddeti sürekli olarak değişiyor. Yönü ve şiddeti sürekli olarak değiştiği için çevresindeki manyetik alanın da sürekli yönü ve şiddeti değişiyor. Şimdi bunun oluşturmuş olduğu bu manyetik alanda bu bobin içerisine geçtiği için onun da bobin içerisindeki manyetik alan da sürekli yönü ve şiddeti değişiyor.
Konu anlatımlarında şöyle demiştik. Yönü ve şiddeti sürekli olarak değişen manyetik alan, bunun sonucunda meydana gelen manyetik akı sürekli değiştiği zaman ne olacak? Bir indüksiyon akımı meydana getirecek. Yani indüksiyon etki sonucu demek. Etki sonucunda bu bunu etkiliyor. Bu şekilde etki sonucunda bir indüksiyon akımı meydana geliyor ve lambada bu şekilde indüksiyon akımıyla çalışmış oluyor. Yani bunun mantığı bunun içerisindeki akıyı sürekli değiştirmen gerekir. Akı da manyetik alanın yoğunluğuyla alakalı olan bir şey. Manyetik alanı değiştirdiğiniz zaman o zaman burada indüksiyon akımı elde etmiş oluyoruz. Neden doğru akıma bağladığımız zaman olmaz? Doğru akıma bağladığınız zaman ilk akım gelirken bir anlığına lamba yanar, bir anlığına voltaj alırsınız. Sonra akımın yönü ve şiddeti değişmediği için artık indüksiyon akımı elde edemezsiniz. Yani bunun üzerinde herhangi bir akım elde edemezsiniz. Bunun üzerine akım elde edebilmek için bunun içerisinden geçen manyetik akıyı değiştirmeniz gerekiyor. Bunun için de kullanacağımız alternatif akım olmuş oluyor. Evet gençler, bu şekilde bir deneyin daha sonuna gelmiş olduk. Yeni bir deney videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.